Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu. Büyüklerim, bir ablam verdi mamayı. Sizlerin verdiği ilaçlar, konservelerle de arkadaşlarımı besliyorum. Eksikler var burada. Gel değerlicim, gel. Değerli sen gel. Güçlü öbür tarafta yatıyor. İlk besleme alanı burası. Bugün çok güzel bir haber de geldi. Sabah kaç gündür uğraşıyorum, aylardır. Gitme, gitme, gitme kızım. Gel sen, gel. Gel kızım sen. Gel. Gel kızım sen. Beşiktaş'ımız hapisten çıktı bugün. Yaklaşık 70 gündür, 80 gündür yok. Güzel kızım benim. Değerli, hatırladın mı? Gerçi çok zaman oldu ama. Canım Beşiktaş. Güzel kızım benim. Yapma. Salkım, saçak, saçak. Ne yapıyorsun kızım ya? Bak hepinize yetecek kadar döktüm, burada da var. Bak gel şunu ye o zaman. Niye huysuzluk yapıyorsun? Değerliyi sinirlendiriyorsun. Değerli uyma sen de ona. Ne oldu, mamanın üstüne mi oturdun? Hayır, yemeyeceksen niye oturuyorsun kızım? Doydun mu? Doydun. Üstüne oturuyorum. Tamam otur, nasıl olsa yersin. Gel Beşiktaş, gitme. İnşallah Beşiktaş hapisten, barınaktan şey getirmemiştir. Kanlı ishal ya da gençlik. 3-4 günde belli olur. O yüzden bugün iki tane, her gün iki tane konserve vereceğim. Iminex'ten iki tane vereceğim. Yani kuluçka dönemi 3-4 günlük, 5 günlük. O dönemde belli oluyor zaten hastalık gelip getirip getirmediği. İnşallah getirmemiştir. O da bir güzel yaşar burada kardeşlerin yanında. Onun da hikayesini anlatacağım. Çok uzun bir hikayesi var. Beşiktaş'ın çok acı bir hikayesi var. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Saçak Hanım. Salkım Hanım. Ha, burada kim var? Tarçın Bey var. Tarçın Hanım var burada. Tarçın afiyet olsun. Ye bakalım. Doyur karnını güzelce.
Kuşlar gene etraftalar, her yerdeler. Suları tazeleyeceğim, su taşıyacağım daha. Bir de öbür tarafa gideceğim. Yiyin arkadaşlar, doyurun karnınızı, tamam mı? Teşekkür edersiniz can dostu ablanızı. Ben şimdi sularınızı bir taşıyayım. Bu bizim Beşiktaş kızımız. Bunun çok acı bir hikayesi var. Bu da 13 aylık. Diğer grupla birlikteydi. Salkım bırak, rahat bırak. Ben sana da vereceğim. Ye kızım sen, ye. Bitir hepsini. 70-80 gündür hapiste. Bitir hepsini, bitir hepsini. Yeni geldi hapisten. Nasıl yiyor? Bu sabah 9'da, 8.30'da aldık geldik. Aslan kızım benim. Bunun adı Beşiktaş. Saadet abla demişti bunun adı Beşiktaş olsun diye. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yut hepsini. Yut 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 yut. Yut yut yut. Bak salkımı zor tutuyorum. Salkıma da vereceğim ama zor tutuyorum salkımı. Yut sen. Yut sen. Doyur karnını. Senin iyi bakılman lazım. Bilmiyorum artık gençlik hastalığıyla mı geldin? Yoksa kanlı ishalle mi geldin? İyi bakarsak bir haftaya belli olur. 3 günlük, 4 günlük kuluçka dönem var. O hastalığını, o dönemi geçersen çok iyi olur. Güçlü'nün kardeşlerinden biriydi bu. Bitir, bitir, bitir hepsini. Bitir, bitir, bitir. Sana istediğin kadar vereyim. Yeter ki hasta olma. Yeter ki bir daha tutuklamasınlar seni. Bir kızım sen. Doydun mu? 2 tane yedin, doydun.
Aç olunca 2 taneyi bitirdi maşallah. Aslan kızım benim. Güzel kızım benim. Artık hapisi bitti. Haksız yere. Bugün cumartesi akşamüstü ormanın iç kısmına da geldim. Bazı arkadaşlar şu tepede bekliyorlar. Orada veriyordum ya. Maske, kömür, zeytin falan orada bekliyor. Ama ben orada vermeyeceğim artık. Çünkü biraz önce kendi gözlerimle gördüm. Birileri gelmiş orman içindeki köpeklere taş atıyor. Ben de tesadüfen gördüm. Niye taş atıyorsunuz dedim. O da it dedi. Taşlıyoruz gelmesinler buraya diye dedi. Artık söyleyecek bir şey bulamadım. O yüzden o eski yavruların olduğu yere geldim. Buralara mamaları ben koydum. Şimdi bekliyorum bakalım. Her taraf. Yemeğini ye, yemeğini ye lütfen. Etrafa havlama. Yemeğini yesen boş ver. Etraf kötülük dolu zaten. Kömür, zeytin. Bu tarafa gelin. Ben size bunları çekerken Beşiktaş'ın öyküsünü, hapis öyküsünü anlatayım. Beşiktaş şu karşı kayalıkların olduğu yerde bir anne doğum yapmış. Böyle ben de buraya beslemeye gelirken sesini duyuyordum. Sonra bir gün mamayla gittim. 6 yavrusu var orada. Doğum yapmış. Oradaki küçük mağaralar var. Onların bir tanesine. Ben gördüğümde 3 yavru ölmüştü. Yani birbirlerine açlıktan herhalde sarılıp ölmüşler. Çünkü orada yemek yok, su yok, hiç kimse yok. Onları düşünebilecek. 3 tanesi yaşıyordu. En zayıfları da Beşiktaş'tı bu. Siyah beyazdı. O sürekli ben onlara mama götürmeye başladım. Yemeğini ye lütfen. Mama götürdükçe diğer iki yavru toramanlaştı. Daha iyi oldu. Acarlaşıyor. Anne de onlara bakmaya başladı. Siyah beyaz küçük olduğu için onu yuvadan atmışlar. Ertesi gün gittiğimde yuvanın dışında düşmüş çalıların arasında duruyor yanında. Ağlıyordu böyle 2 aylık falan anca. 1,5 aylık falan. Sonra aldım yuvaya koydum. Ben bunun doğal seleksiyon olduğunu bilmiyordum. Yuvaya koydum, mama koydum, konserve koydum. Bende video kayıtları da var. Onları da bulup çıkaracağım size. Ertesi gün baktım gene yavruyu dışarı atmışlar. Ondan sonra artık baktım yuvanın içinde de buna pek yedirmek istemiyor diğer kardeşleri.
O gün gene orada kaldı yavru, 3 yavru. Ama yetişkinler yiyor. Bu küçük siyah beyaza pek yedirmiyorlar. Artık fark ettim ki bu küçük yavru doğal seleksiyona uğramış. Ben de onu getirdim geldim. Bizim burada bu güçlünün olduğu ve diğer yetişkinlerin olduğu yere getirdim. Orada biz besledik, baktık buna. İşte büyümesine yakın bir bu hastalık geçirdi. Tabii ilk hastalık karşımıza çıkan kanlı ishal. Kanlı ishali çok büyük zorluklarla yavrulardan ölenlerin yanında bu da çok büyük zorlukla atlattı. Ondan sonra iyileşti, geldi. Gelirken bordatello oldu. Onu da biz atlattık. Ondan sonra 9 aylık geldiğinde biz bunu kısırlaştırmaya verdik. Belediyenin birine verdik. İsmini belirtmeyeyim. Tamam dediler. Kısırlaştırıp haftaya getiririz dediler. O anda da Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle valilik bir kararname hazırladı. Hazırladığı kararnamede sokak köpeklerinin toplatılması, ondan barınaklara toplatılması, ondan sonra iğneyle uyutulması. Uyutulması dedi öldürülmesi. Eğer sahibi çıkmazsa 3 ay neyse. Ben de gördüm. Bana da geldi o kararname. Aa, bizim Beşiktaş kısırlaştı. Geri gelecekti. Aa, bu kararnameye göre geri vermediler çocuğu. Ve ben de arkasını takip ettim. Öldürmesinler, başka bir yere atmasınlar diye. Tam 80 gündür 1 metrekarelik tel örgünün içinde duruyor. Lütfen sessiz ol, yemeğini ye. Başkalarıyla uğraşma. Aşağıdaki vahşi köpekler çok ciddi. Valla döverler seni bak. Tam 80 gün o 1 metrekare yerde kaldı. Ben gittim, gördüm, istedim, rica ettim. Olmaz dediler. Artık seçimden sonra biraz daha yumuşayınca tamam dediler. Yavruyu biz size verelim. Onun bir de kardeşi var kırmızı. Onunla birlikte bu sabah 9'da kimse görmeden yavruyu bizim oraya getirdiler. İşte Beşiktaş'ın hikayesi de bu. İnşallah gelen Beşiktaş barınaktan gençlik hastalığı, kanlı ishal, bordatello yanında getirmemiştir. Gerçi başka köpek yok ama elimizde kalan bir Beşiktaş ve bir de güçlü var. O yüzden Beşiktaş'a bugün 2 tane konserve verdim, 2 tane vitamin verdim, 2 tane Üminex verdim, bir tane Supradin verdim. İnşallah yani bir rahatsızlık getirmez. 3 güne belli olur. Antibiyotik vermedim. Durumu iyiydi. 2-3 güne belli olur onun getirdiği bir rahatsızlık. Eğer herhangi bir rahatsızlık, gözde, burunda akıntı, öksürük olmazsa demek ki artık o olgun bir köpek, askerden gelmiş insan gibi, reşitliğe ermiş gibi artık kurtulmuş demektir. Ama gene de ben onlara da diğerleri gibi bir ay falan, 2 ay sürekli vereceğim.
Çünkü kolay değil. Tam 13 aydır bakıyoruz ona da. Arkadaşlar gelin, ben yukarıda vermeyeceğim size. Maske, kömür. Size konserve de vereceğim. Bak konserve de getirdim. Tamam mı? Hadi bakalım.